Fethiye Kayaköy'deyiz. Hayalet köy. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Batı Trakya'daki Türklerin ve buradaki Rumların mübadelesi sonucu boşaltılan bir köy. Epey büyük bir köy. Gördüğünüz gibi. Hemen burada bir kilise var tam zirvede. Bu kiliseyi de bir görelim. Şurada gördüğünüz gibi Ege Denizi var. Ege. Az ileride zaten Ölü Deniz var. Fethiye merkezi bu tarafta kalıyor. Bu köy işte Fethiye merkez, Ölü Deniz, Ovacık yukarısı. Burası da Ovacık'a yakın bir yerde. Evet, bir kilise. Hala tavanı sağlam. Gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal insanlar e, burada tarım yapılmadığı için, çok taş olduğu için e, burayı yerleşim alanı olarak benimsemişler. Gördüğünüz gibi. Tahminen de benim tahminim bu, bu ovayı da geçinmek için tarım olarak kullanmışlar. Evler küçük, çok büyük değil. E, görülmesi gereken bir köy. Ege sıcak, onun için ya sabah erken saatlerde gelinmesi gerekiyor ya da bizim gibi akşam saatlerde gelirseniz serin bir şekilde çıkarsınız. Zaten her taraf taş, güneş de kızdırdığı zaman güneş yukarıdan kızdırır. Taşlar da kızdığı için yerden de sıcak. Ee, buraya tırmanmak zor olur. Evet, burada şanlı Türk bayrağımız var. Şehitlerimizin kanıyla sulanmış. Ezan gibi kutsal saydığımız bayrağımız. Bu ezan dinmesin, bu bayrak inmesin diye atalarımız şehit oldu. Evet. Güzel bir köy. Ee, yani içerilerde gezmedik. Şuradan yukarı bir merdivenden çıktık. Taş bir merdivenden. Peki ileride e, yine herhalde büyük med-, e, kilise var. Evet, mutlaka buraya geldiğiniz zaman, Fethiye'ye geldiğinizde zamanınız varsa görmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Yani müze kart öğren yeri olarak geçiyordu ama girişte hiçbir şey yok. Belki de kapatmışlardır. Müze kart ya da öğretmen kimlik kartı olanlar bedava girebiliyor. Biz girdiğimizde kimse olmadığı için girdik. Belki de kaldırıldı. Epey büyük bir köy. Ee, evet, taşlık bir yamaç, yamaca kurulmuş. Ve küçük taşlardan e, duvarlar örülmüş. Öyle büyük kesme taşlardan değil. E, bin dokuz yüz otuzlu kırklı o yıllarda bir deprem olmuş. Fethiye yıkılmış ama buradaki binalar yıkılmamış. Buraya gelen Türkler burayı beğenmemiş ve burayı da ikamet etmemişler. Buradan giden Rumlar da buradaki Türklere komşularını, evlerini teslim etmişler. Anlatılanlara göre. Evet.
Türkiye'nin her bir köşesinde kendine has güzellikleri, tarihi yapıları var. Ee, Fethiye Kayaköy'de bunlardan biri. Mutlaka gelin görün. Bu zirveden burayı izleyin.